Yeşilinden. Aman
Al. Al herkese bile. Al abi. Herkese bile veriyorsun herkes. Herkes alsın. Hadi sana. Al. Al. Kırmadan, kırmadan, kırmadan bak. Allah rızası için karpuz dağıtımımız ücretsiz olarak veriyoruz. Allah rızası için herkes yesin. Milletimize helal olsun. on yedi ton mu? on yedi ton karpuzu ücretsiz olarak dağıttık, bitti abi.
Allah razı olsun. Rabbimden Allah razı olsun. Allah tahsilatlarını kabul etsin. Mekanlar cennet olsun. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Çok memnunum.
Helal olsun herkese, helal. Helal olsun herkese.
Herkese böyle hayır nasip etsin Cenab-ı Allah.